Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Ee, Kur'an'da anlatılan Adem, Havva ve İblis kıssası e, gökler ve yer yaratıldıktan sonra olmuştur. Bakın. Gökler ve yer yaratılmadan öncesi var. Bir de gökler ve yer yaratıldıktan sonrası var. Adem, Adem'le Havva neredeydi? Cennette. Cennet nerede? Birinci gökte ya da birinci evrende. Gökler dediğimiz zaten e, yedi evreni kastediyor Kur'an'da. Yedi tane evren ve yedi evrenin içindeki en e, küçük olan evrende dünya gezegeni. Gökler ve yer bunu kastediyor. Şimdi Kur'an'da birçok ayette şunu okuruz. Gökler ve yeri belirli bir amaç için yarattı Rabbiniz. Belirli bir amaç için. Gökleri ve yeri belirli bir amaç için yarattı. Bakın burası çok önemli. Neydi bu amaç? Ee, insanların test edilmesi ve hayvanların, ağaçların, yıldızların ve bunun gibi diğer varlıklarınsa kefaret ödemesi için yaratılmıştı. Dolayısıyla şunu unutmayalım. Kur'an'daki Adem, Havva ve İblis kıssaları e, gökler ve yerin yaratılışından, yani Big Bang, büyük patlamadan sonrasını kastediyor. Bu kafa karışıklığı olabilir. Başlarda birçok kardeşimizde bu kafa karışıklığı oluyor. E, hani e, antlaşma elçisinin getirmiş olduğu bilgiler var ya, işte büyük kavga oldu, orada şeytan ben de tanrı olabilirim dedi. Bu e, şeytanın bu iddiasından sonra or, e, göksel toplumda büyük bir kavga çıktı. Bu it, bu olaylar serisi gökler ve yer, yer yaratılmadan önce oldu. Yani bunu bir kere e, bu kronolojiyi oturtursak e, çok daha sağlıklı bir şekilde konuya hakim olacağız kardeşlerim, Tanrı irade ediyorsa. Şimdi on birinci ayetten başlayalım. E, Adem'le Adem, Havva, İblis kıssası Adem'in ve İblis'in ikinci testi oluyor. Adem'in ve İblis'in ve Havva'nın da tabii ikinci testi oluyor o. İlk, ilk bizim olayımız büyük kavga esnasında oldu. Orada şeytan e, fikri ortaya atınca biz test edildik. Daha sonra burada e, Adem'le Havva'nın ikinci testi oluyor. Mesela yirminci surede bir ayette diyor ki, ben hatta o ayette size okuyayım inşallah. yirminci surenin yanılmıyorsam yüz on beşinci ayeti olması lazım. Orada şöyle bir ifade geçiyor. Ee, hemen söylüyorum. Biz geçmişte Adem'i test ettik fakat o unuttu ve biz onu kararsız bulduk. Adem'in geçmişte de test edildiğini söyleyen bir ayet ayettir bu ve bu geçmişteki test büyük kavga esnasında oldu. Şimdi dolayısıyla şunu oturtalım. E, e, giriş ve ek yedide okumuş olduğunuz büyük kavga, şeytanın isyanı, hepimizin günah işlemiş olması bu Big Bang'ten, büyük patlamadan, gökler ve yer yaratılmadan önce oldu.
Adem, Havva, İblis kıssası gökler ve yer yaratıldıktan sonra oldu. Bunu e, bir kere net bir şekilde ortaya koyalım. Şimdi e, zaten buna dair ben size bu pasajdan bir ipucu vereceğim. Bakın, e, şeytan secde et emrini uygulamıyor da Rabbimiz ona diyor ya, öyleyse sen orada duramazsın. Şeytanın şu ifadesine bakın okuduğumuz pasajdaki on dördüncü ayette. O dedi ki diriliş gününe kadar bana mühlet ver. Bakın, daha şeytan yeni isyan etmiş. Adem'e secde etme emrini Adem'e secde etme emrini yapmıyor. Bakın yapmıyor. Daha buna yeni karar vermiş. Ama dikkat edin, orada diyor ki diriliş gününe kadar bana mühlet ver. Bu ne demek biliyor musunuz kardeşlerim? Daha şeytan ilk isyan ettiğinde diriliş günü diye bir şey varmış. Yani insanlar yaşayacak, ölecek, tekrar dirilecek. Yani plan var. O yüzden şeytanın isyanı bu planın olmadığı bir dönemde gerçekleşmiş oluyor. Şeytan Adem'e secde etmeyince e, etmedi ve orada şeyi başlattı. Buna rağmen diriliş günü var. Yani bu bizim için bu ayet on dördüncü ayet. O dedi ki diriliş gününe kadar bana mühlet ver. Bu ayet planın çok önceden kurulduğunu ifade eden bir ayettir. Şimdi on birinci ayette şöyle söylüyor. Diyor ki sizi biz yarattık, sonra size biçim verdik. Daha sonra da meleklere Adem'in önünde secdeye kapanın dedik. Şimdi biz e, Kur'an'daki biz kelimeleri kardeşlerim, eğer bir yerde biz geçiyorsa bu şu demektir. Başka varlıkların da dahil olması anlamına gelir. Eğer Tanrı bir yerde biz diyorsa o yaptığı işte başka varlıklar da dahil olmuş demektir. Sizi biz yarattık diyor ya Rabbimiz. Bu şu demek. Sizi biz yarattık. Yani melekler, bizim yaratılışımıza melekler dahil oldular demektir. Size biz biçim verdik. Melekler buna dahil. Sonra da meleklere şöyle dedik. Burada melekler meleklere dediğine göre burada bütün melekler Adem'e secde etmiyor arkadaşlar. Belirli bir grup melek Adem'e secde emri alıyor. Bütün melekler değil. Çünkü bakın yine diyor ki meleklere dedik ki, Tanrı yine çoğul kullanıyor. O meleklere, iblisin dahil olduğu bir grup meleğe söylüyor bunu. Adem'e secde edin. Adem'e secde edin ne demek? Adem oğluna bu dünyada hizmet edin. İşte rızıkları dağıtmak, rüzgarları e, getirmek, bulutları e, şey yapmak nedir? Bulutları hareket ettirmek falan. Bu belirli bir grup melek içerisinde iblis bu secde emrini yerine getirmiyor.
İblisin işte o noktada testi başlıyor. Peki neden İblis mühlet istiyor? Diyor ki diriliş gününe kadar bana mühlet ver. Çünkü on sekizinci surenin ellinci ayetinde görüyoruz ki İblis Tanrı'nın emrine itaatsizlik edince cin oldu. Bakın on sekizinci surenin ellinci ayetinde diyor ki İblis, şeytan bir cin oldu. Şeytan cin olunca baktı ki ben cin oldum, yani öleceğim. Çünkü melekken ebedi varoluş hakkı vardı. Ama cinliğe düşünce artık ebedi varoluş hakkını kaybetti. Yani dedi ki ben cin oldum, bir süre sonra öleceğim. Ama Rabbim beni öldürme, beni diriliş gününe kadar yaşat da ben şu Ademoğullarını saptırayım. Şimdi bu noktada da tabi cin olmadan adam çarpmaya çalışmış aslında şeytan, öyle anlaşılıyor ve netice itibariyle daha sonra cinliğe düşüyor. on yedinci ayette şeytan Tanrı'ya şöyle diyor. Onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından yaklaşacağım ve sen birçoğunu nankör olarak bulacaksın. Bakın şeytan Tanrı'ya şunu demiyor. Sen birçoğunu ateist bulacaksın. Sen birçoğunu deist bulacaksın. Sen birçoğunu kafir bulacaksın. Sen birçoğunu işte ne bileyim agnostik bulacaksın falan. Değişik inanç türlerinden bahsetmiyor. Ne diyor? Sen birçoğunu nankör bulacaksın. Bu bize neyi hatırlatmalı kardeşlerim? yetmiş altıncı sureyi hatırlatıyor bu bana. Ee, İnsan suresi. yetmiş altıncı surenin başı şöyle. Bakın e, bu Kur'an'da imanlı ve inkarcının bir diğer tanımıdır. İmanlı ve inkarcının bir diğer tanımı yetmiş altıncı surenin başında bulunuyor. Diyor ki ona biz insanı kendisini test etmek için iki ebeveynden sıvı bir karışımdan yarattık. Böylece onu işiten ve gören yaptık. Ona iki yol gösterdik. İki yol bak, üçüncüsü yok. İki yol var arkadaşlar, kardeşlerim. Hepimizin önünde iki yol var. Ona iki yol gösterdik. Ardından o ya minnettardır ya da nankördür. Evet. İmanlı ve inkarcının iki tanımı, e, yani ya imanlısın ya inkarcısın ya. Bunun bir diğer tanımı kardeşlerim, ya bir minnettarsın ya da nankörsün. Bakın ya minnettarsın ya nankörsün. O yüzden işte burada şeytan diyor ki sen onları nankör bulacaksın. Çünkü bir ateist de nankördür, bir deist de nankördür, bir agnostik de nankördür, bir pagan da nankördür, kitap ehli olmayan bir putperest de nankördür, putperest bir Müslüman da nankördür, putperest bir Hristiyan da nankördür, puta tapan bir Yahudi de nankördür.
E, e, kutsal yazıya uymayan herhangi bir Yahudi, Hristiyan, Müslüman da nankördür. Nankör, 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 nankör. Yani insan ya minnet